Dostlar, dert ve sıkıntı çok bitmez bu ülkede biliyorsunuz. Her günümüz sanki karar olmuş. Hani karalar bağlarız diyorlar ya, öyle olmuş maalesef. Doğru söylediğin zaman, karşı durduğun zaman hep haksızsın maalesef bu ülkede. Karşı duranlara selam olsun dostlar. Bu da şerefiniz olsun. Karşı duranlar olmasa tamamen yıkılacağız. Bunu da emin olun dostlar. Atatürk ile ilgili bir türküyü sizlerle, canlarla, dostlarla paylaşmak istiyorum söyleyebildiğim kadar. Gide gide sana geleyim derken cübbeler içinde kaldım Atatürk. Küpeler kulakta, saçlar omuzda, züppeler içinde kaldım Atatürk. Züppeler içinde kaldım Atatürk. Satanlar içinde kaldım Atatürk. Bıraktığın gençlik nereye gidiyor? Damarında İran, Arap akıyor. Gözler göre göre insan yakıyor. Mollalar içinde kaldım Atatürk. Zalimler içinde kaldım Atatürk.
Laiklik nerede? Uygarlık nerede? Uygulanmaz oldu devrimin nerede? Baştakiler çekmiş gözüne perde, çeteler içinde kaldım Atatürk, çeteler içinde kaldım Atatürk, mafyalar içinde kaldım Atatürk. Epeydir yorulduk, perişan olduk. Baştakiler beni, biz de ot yolduk. Emrahim velhasıl ot yolduk durduk. Emrahim velhasıl ot yolduk durduk. Ne olur kalkıp gelsen, görsen Atatürk. Ne olur kalkıp gelsen, görsen Atatürk. Bazı insanlar böyle ahmak, kafasız, beyinsiz insanlar bizim ömrümüzden alsın deyip de hırsız, soyguncu bir insana ömrümüzü versin diyorlar ya dostlar. Bizim de eğer ömrümüzden alıp da eğer çaresi olsaydı gönülden isterdim, yürekten isterdim Atatürk gibi bir insanın dirilmesini. Bu milleti tekrar uyandırması ve ayağa kaldırması. Gönülden isterdim, buna emin olun. Eğer öyle bir şey olsa direkt canı yürekten yapardım bunu dostlar. Bin selam olsun hepinize yine. Canı yürekten. Şerefinize, sağlığınıza, mutlu yarınlara. Yakup abim sana gelsin yine özel bu. Yüreğine kurbanım senin. O can yüreğine kurbanım. Ellerinden yürek dolusu öpüyorum abim. Bin selam olsun.